Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün krem üzerine polyester leylak marka iplerimi kullanarak çok şık ve çok gösterişli duran, yapılış olarak da öyle çok zorluğu bulunmayan güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ee, öncelikli olarak kanalıma abone olmadan izleyenler varsa abonelik tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olup zil sesini de aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi anında izlemiş olursunuz. Destek için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Ve hemen bugünkü modelimizin yapılışına geçelim. Şöyle krem üzerine önce zürafamı yeşille yaptım. Daha sonra bu şekilde modeller oluşturuyorum. Bu her iki modelimin arasına dört zürafa bırakıp beşincisine yapıyoruz. Bu dördüncüsü. Ve beşincisine geldiğimde bunun içine batıyorum. İpimi sola doğru alıp içine bir tane istediğiniz büyüklükte pırpır yapalım. Ben biraz küçük yaptım. Ve pırpırımın üzerine düğüm atıp dibine indirerek sinek kanadı yapıyoruz. Tekrar aynı büyüklükte yanına pırpır yaptım. Pırpırımdan yine tam ortasına düğüm atıp buradan bir tane zürafa atlayıp yanındakine düz bir şekilde şöyle iniyoruz. Çok gergin düğümlemiyoruz şu kısmı, biraz bol bırakıyoruz ve aynı yere batarak ortasına düğüm atıp içerisine üç tane küçük pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımı yaptım. Buradan sonra da şu yanındaki zürafayı indiriyorum. Yine düz ve gergin, yan tarafını çok kastırmayacak şekilde düğüm attım. Ve ara modelimiz bu şekilde ilerliyor. Daha sonra yine dediğim gibi dört tane boş zürafa yapıp beşincisine modeli koyuyorum. Bu beşincisi. İçinden geri gelerek modelimizi yapalım.
Birini atladım. Yanındakini düğümleyip indiğim ipten yukarıya aldım ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. Buraya örnek çıkarttığım için bu kadar yeterli. Zaten ipim de burada tükendiğinden üzerine modelini yapmaya geçeceğim hemen. Ve buradan sonra da yanındaki ilk zürafaya indirip bu şekilde burayı tamamlayalım. Şöyle alt modelimiz, hemen üzerine renklerimizle birlikte yapmaya başlayalım. Şimdi burada mavi ipimi aldım. Uç kısımlardaki pırpırların içerisine modelimizi oluşturuyoruz. Ucunu sıfırladım. Şurada katı açıldığından burayı hemen kesiyoruz ve çöpümüze koyduk. Şimdi buranın içerisine üç tane minik zürafa yapıyorum. Bir tane daha yapalım. Orası kestiğim için tekrar açıldı. Şu baştakinin içine ipimi üzerine aldım. Biraz önce çok dibinden kestiğim için tekrar düğümüm açıldı ve yeniden tamamladık. Her birine batarak minik çamlar yapıyorum. Eksiltme yapacağım bir kalana kadar ve üç zürafayla tamam yaptığımız için hemen üzerine geldim. Şimdi buradan kendi dibine tekrar indiriyorum. Ve yanındaki ikinci zürafanın içine geçiş yaptım. Aynı şekilde üç tane de buraya yapalım.
Yine eksiltmeye devam ediyorum. Ve sonuncuya geldiğimizde şöyle yukarıya doğru çekelim ki bütün düğümler birbiriyle otursun. Üçüncüsüne de aynısını yapalım. Sonuncusunda şöyle yine kendi dibine batacağım. Burada iki kere düğümleyelim, tekrar açılma olmasın düğümde diye. İpimin fazlalığını da kestim. Şöyle ilkini tamamladık. Şu yan kalanlarını da diğer renklerle modelimi hazırlayacağım. Bir de krem ip kullanacağım. Krem ipim çok büyük bir bobin olduğu için onu koymamıştım. Şöyle ilk yaptığım sinek kanadından düğümleyerek sık iğne şeklinde şöyle yan yana üç tane minik pırpırlar yapıyoruz. Çok minik yaptım bunları. Şöyle ilkini de tamamladım. Hemen kalanlarını da diğer renklerle tamamlayalım. Rengarenk. Hepsini tamamladığımızda çok güzel duracaktır. Yaptıktan sonra son halini görerek kapanışımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, diğer renkteki modelimizi de şöyle tamamladık. Bence çok güzel ve çok gösterişli bir model oldu. Arasının yakın yakın olduğunu düşünenler varsa şöyle birilerini aralarından iptal edip arasını istediği aralığı açarak modelini tamamlayabilir. Bu güzel ve gösterişli modeli izlemek için kanalıma abone olmadan e, şu anda videomdaysanız abonelik tamamen ücretsizdir. Hiçbir şekilde ücret ödemeden abone olup zil sesini de aktif ettiğinizde paylaştığım modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Destek için beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese de teşekkür ediyorum. Beğenip yapmak isteyen arkadaşlarımız olursa onlara da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.